Ben süspansiyonla herhangi bir ayarlama yapmadım. Sertleştirerek daha iyi viraj kapasitesi sağlanabilir. Ama bu defa da işte bozuk yollarda rahatsız edeceği için. Evet, şimdi Mor Menekşe Yeni Boğaziçi'ne doğru dönüyoruz. Dediğim gibi virajı oldukça keyifli. Yani bu motoru böyle üç bin dört bin devir ve üzeri sürdüğünüzde gerçekten keyif alıyorsunuz. Bu kullanıcı bir menüsünün içerisinde dört ayrı menü var. Onları da siz ayarlayabiliyorsunuz. Yani birinci kullanıcının birinci menüsüne neleri koymuşum? Yolculuk A demişim. Ben bunu genelde benzin koyduktan sonra sıfırlıyorum. Benzin aldıktan sonra kaç kilometre gittiğimi görebilmek için. Benzini aldıktan sonra yüz dokuz nokta iki kilometre gitmişim. Ortalama süratimi gösteriyor. elli bir kilometre. Yani bunu sıfırladıktan sonra ortalama süratim elli bir kilometreymiş. iki saat on dakika kullanmışım bunu sıfırladıktan sonra, yine onu gösteriyor. Ve ortalama tüketimim de beş nokta dört olarak gösteriyor. İkincisine bakalım. Yine bir yolculuk var. Yolculuk ve bunu da mesela günlük geziye başlayacağımda sıfırlıyorum ki bugün sı-, sıfırlamadım. Ortalama yakıt tüketimini gösteriyor. Ortalama beş litre yakıyormuşum. Yine ortalama hız var burada. Diğerinde olduğu gibi elli bir kilometre. Ve yine tüketimi gösteriyor. beş nokta dört litre. Üçüncü pencerede burada menzil var. dört yüz kırk iki kilometre daha içindeki benzinden yapabilirim. Öyle diyor. dört yüz kırk iki. Şimdi burası Mor Menekşe. Mor Menekşe'den sonra Aysergi var. Hop, bir kana bir yanladı motorum. Aysergi Yeni Boğaziçi. Bu ekranı dokunmatik, daha doğrusu basmatik diyorlar buna. Çünkü sadece böyle bir baskıyla da menüler arasında hareket edebilirsiniz. Ee, ama buradaki şeylere sürüş esnasında müdahale edemezsiniz elinizden. Bazı şeylere buradan müdahale edebilirsiniz. Şimdi az önce kullanıcı birinin içindeki pencerelerden bahsediyordum. Üçüncü pencerede menzilli söylemiştim. Anında tüketimi gösteren kısmı da ben üçüncü pencereye koydum. İşte şu anda üç nokta altı litre yakıyormuşum böyle gidersem. Mesela şimdi devri biraz artıralım, biraz basalım.
dokuz nokta yediye çıkartmışız. Yakıt sarfiyatını anlık da görebilirsiniz. Altındaki güzel akünüzün voltajını görebilirsiniz. on dört nokta dört şu anda. Ben en fazla on dört nokta altıyı görürüm sürüş esnasında. Umarım uzun süre, e, bu akü bozulmadan gider. Çünkü pahalı bir aküsü varmış. Normal motor akülerinden farklıymış. Jelmiş, lipoymuş falan filan. Ve burada tarihi görebiliyorsunuz. Yılına kadar yazıyor size tarihi. Saat zaten kocaman yukarıda. Kullanıcı birin dördüncü menüsüne geldiğimizde de üç section var. Bir tanesi eğer, e, ana menüden, içindeki menüden arazi A B S'sini ayarlıysa arazi A B S'sini tamamen kapatma menüsü var. Traction kontrol var. Kaymayı engelleyici kontrolün seviyesi var. Bir de wheelie kontrolün seviyesi var. Yani burnu ne kadar kalkacağını ayarlıyorsunuz. Tabii bizim böyle burun kaldırma, ön dikmeyle işimiz yok. O yüzden pek denemedik. Evet, böyle bir coşma oldu. Ana yolu bulunca motorlar böyle bir coştu. Arkadaşlar, biz tabii keyfinde gitmeye devam ediyoruz. Hatta böyle ayaklarımızı da koyduk, cruise kontrolümüzü de koyduk. Rahat rahat böyle elimiz yine gidonda. Cruise kontrol güvenli mi diye sorabilirsiniz. Bence çok güvenli. Çünkü mesela şu andaki hızımı cruise kontrole sabitledim. Nasıl bu devre dışı kalır? üç dört şekilde devre dışı kalabilir bu cruise kontrol. Eğer debriyajı çekersem, debriyaj manetini, cruise kontrol devre dışı kalır. Gazı kapatırsam, yani kapatma hareketini yaparsam yine devre dışı kalır. Ee, ön veya arka fren kullanırsam yine devre dışı kalır. Yani en ufak bir frene dokunmanız bile yeterlidir. O yüzden böyle takılı kalıp gidip bir şeyler olmaz yani. Bu arada giderken şimdi traction'ın gücünü düşürmeyi deneyeceğim. Birinci menüde, dördüncü pencerede enter yaptığınız zaman yolda giderken traction'ı açıp kapayabiliyorsunuz. Daha doğrusu kapatma değil, modlarını değişebiliyorsunuz. Tracer de buna izin vermezdi. Şimdi yediden mesela seçelim, yediden bire alalım. Şu anda traction neredeyse kapalı. Sıfırda kapanır. birde de artık en ufak bir elinizin hareketiyle motor yan olmaya başlar.
Evet, az önce bizimle beraber gezen bu abiyi gördük. O ayrılmıştı Ercan'ın oradan. İskeleye gidecekti. Şimdi motor çok kolay tekere gelebilecek bir motordur. Debriyajsız bile tekere gelebilir. Ama bizim işimiz yok teker işiyle. Evet, bir telefonumuz var şu anda. Bunu görebiliyorum ama bir dakika, kulaklıktan cevaplayamadık çünkü kulaklığımız kapalı. Mağusa Boğazı'nda Kemal'ın yerine geldik. Burada isteyen balık, isteyen kebap yiyecek öğlen yemeği olarak. on iki buçuğu biraz geçti saatimiz. Evet. Zehri alıyor motor aşkını.
Hı.
Motor.
Nereye kaçıyorsun?
Evet.
Motorla gidelim.
Evet.
Helmet nerede? Helmet isten.
Birkan abi ne diyorsun?
Neye?
Programa benim.
Senin çok güzel program yapan.
Programa çekerim bunu.
Bayılırım programlarına.
Yaşa be Birkan abi. Aa, koyacağım sana böyle.
Canımsın. Nasıl?
Kıvrılır, kıvrılırken.
Nasıl kıvırırken?
Kıvrılırken önümde.
<laughs> Çektin onları.
Çektiğim. Biz buraya geldiğimizde bir motorcu sadece bizdik. Arkadan iki farklı grup artı yalnız motorcular da geldi. Bayağı bir kalabalık motor grubu oldu. Burası tabii Mağusa Boğazı. Şimdi Kantara Kalesi'ne çıkacakmışık. Tırmanmalı bir sürüş olacak.
Şimdi bu motorda self cancellation var sinyalin. Yani kendi kendine e, sinyal verince döndüğünüz zaman duruyor. Fakat dönmeden de duruyor. Yani yaklaşık bir on defa yanıp söndükten sonra sinyal kendi kendine otomatik kapanıyor. Ve uzun bir süre sonra, yani on beş saniye sonra sağa döneceksiniz ve sağa sinyal verdiğiniz sinyal iptal ediliyor. Ya bu özelliğini e, kapatacaksınız. Sinyal verdiğinizde hep vermeye devam edecek ve siz kendinizi iptal edeceksiniz sinyali. Ya da bir süre sonra tekrar sinyal vereceksiniz. Yatış açısından değil, sanki belli bir süre sonra kendi kendine kapanıyor. Onun yerine e, hareketi hissedip kapansaydı daha güzel olurdu. E, zaman zaman sinyal veriyorum. Yanındaki arabaya geçeceğim ama geçemedim. Sonra tekrar vermem gerekiyor. Unutursanız sinyal vermeden dönmek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi sağa döneceğiz. Herkes sinyalini verdi, ben de verdim. Üçüncü, dördüncü, beşinci ama daha sağa gelmedik. Birazdan benim sinyalim durdu. Şimdi tekrar sinyal vermek zorundayım. Bu güzel bir şey değil. Dediğim gibi viraj A B S'si var. Motor dönüş yaparken, motor yatıkken e, siz sert bir fren yaparsanız ve A B S devreye girer, motorunuzu diklemez. Dönerken yine fren yapabilirsiniz. Tabii bunu birkaç kere istemeden kullandım. Virajda fren yapabilmek güzel bir lüks. Tabii virajda ne zaman fren yapılır? Çok anormal bir acil bir durum olduğu zaman, yoksa virajda fren yapmak oldukça tehlikeli. üç kademe viraj aydınlatması var. İnanılmaz güzel bir şey. Geceleyin ışıkları yine Tracer'a göre kıyaslayacak olursam bayağı daha zayıf. Tracer'ın normal ışıkları gibi bunun uzunları var diyebilirim. Ha, Tracer'ın uzunları bambaşka güzeldi. Işıklarından çok memnun değilim. Ekstra para verip yanına sis farı ekstradan takmanız mümkün ama çok pahalı orijinalleri. Şimdilik böyle idare ediyorum. Gece motosiklet sürmeyi çok sevmiyorum ışıklarından dolayı. Ama ışıklarının iyi olmamasına rağmen çok güzel bir özelliği var. Orada yeterli ve güzel aydınlatma oluşuyor. Nasıl oluşuyor? Motor yatmaya başladığı zaman, dönüş gerçekleştirdiğinde sizin yatış açınıza göre belli bir miktar viraj aydınlatması kullanıyor. Bence bu özellik bütün yeni motorlara konması gerekir. Yani bilmiyorum, ekstra bir maliyettir mutlaka ama burası iskele.
Evet. Kantara'ya tırmanırken kameramı tekrar açtım. İskelenin içinde bir iki dakika kapatmıştım. Bir yandan da pili tasarruflu kullanmaya çalışıyorum. Motorun biraz viteslerinden bahsedeyim. Çok güzel şıkır şıkır geçiyor. Yani o kadar rahat geçiyor ki debriyajsız bile atabilirsiniz. Tabii debriyajsız atmak için ayrı bir e, hızlı vites geçiş parçası vardır quick shifter ama o da oldukça pahalı. Mesela şu anda debriyaj, debriyaja basmadım ve beşinci vitese attım. Tek yapmanız gereken ayağınızı e, vitesin olduğu yere koyup elinizle gazı kestikten sonra yukarıya çekmek, çok rahat geçer yani. Ama bunu gaz kesmeden yapmak isterseniz ekstra bir parça var bildiğiniz gibi, ya da bilmeyen varsa bilmiyorum. Quick shifter. Onu takmanız lazım. Yanılmıyorsam yedi yüz sekiz yüz euroluk bir parça. Oldukça pahalı. Ee, benim Tracer'da vardı. O sadece yukarı yönlü çalıştığı için daha uygundu onun fiyatı orijinal olmasına rağmen. Bunun orijinali hem artırma hem düşürme vitesi olduğu için böyle yedi yüz sekiz yüz eurolarda bir fiyatı var. O yüzden ne yazık ki onu da alamadık. Bu motorun her şeyi ekstra. Mesela e, orta sehpası, o da ekstra almanız gerekiyor. E, Yamaha Tracer'da o da üzerinde geliyordu. Çok büyük bir avantajdı. Zincir bakımı için e, doğru daha iyi bir park sağlardı size. Şimdi biraz hızlanalım. Bu arkadaşları geçelim. Virajlar güzel.